Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. 2023 yılının ilk güneş tutulmasına hazır mıyız? Hem de hibrit. Bakalım neler meydana gelecek, bizi nasıl etkileyecek, ülkeyi hepsini tek tek bu videoda konuşacağız. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın, kalkıyoruz. Koç burcunun 29 derecesinde 20 Nisan sabah saat 7:12 sularında meydana gelecek olan hibrit bir tutulma bizleri bekliyor. Hibrit ne demek? Güneş tutulmasının özellikle dünyanın yörüngesiyle alakalı, yuvarlak olmasıyla alakalı hibrit tutulma, bu güneş tutulmasının bazı yerlerde tam, bazı yerlerde halkalı, bazı yerlerde gölgeli olarak, kısmi olarak görülmesi nedeniyle bu tutulmaya hibrit tutulma deniyor. Yani melez tutulma aslında. Dolayısıyla görülecek olan ülkelerde çok daha fazla etki gösterecek. Avustralya, Güney Pasifik, Hint Okyanusu, Filipinler, Papua Yeni Gine gibi ülkelerden gözükecek. Ağırlıklı olarak Pasifik Okyanusu'da, Güney Pasifik'te etkili olacağı benziyor. 29 derece analitik derece, kritik olayları, patlamaları, terör olaylarını, suikastlerini, intiharları, canlı bombaları, Plüto ile kare yapmasından dolayı volkanik patlamalar, yeraltı sismik hareketlilik, deniz tabanlı depremler, Güney Pasifik'te görüleceği için yüksek çapta deniz tabanlı depremlere sebebiyet verebilir. Bu tutulma 29 derece her şeyden önce bir şeyin bitişi, bitmeye çalışması, tam bitememesi ama Koç burcunun en böyle yoğun etkisini gösterdiği bir alan. Koç burcu neydi? Hırs, özellikle ataklık, acelecilik, bencillik, öne çıkmak, her şeyi hemen olsun istemek. Adeta şımarık bir çocuk gibi şimdi isterim, hemen olsun, bekleyemem tarzında bir acelecilik verir. Bu tutulmayla beraber fiziksel olarak dünya çapında da bazı olayların hızlıca gelişmesi, aksiyona geçilmesi, fiziksel olarak, patlama olarak, yer hareketliliği olarak çok fazla hızlanması anlamına da geliyor. Evet, şimdi bakacak olursak, detaylara girecek olursak Ankara'ya göre de İstanbul'a göre de Boğa burcu yükseliyor. Burada bizim için Venüs önemli. Boğa'nın yönetici gezegeni olarak ve Venüs 1. evde Aldebaran sabit yıldızında. Venüs ikizlerde değişken koşullar, ekonomiyle alakalı alım satım konuları, moda, kıyafet, her türlü alışveriş, kadınlarla alakalı, kozmetik sektör, güzellikle alakalı konularda değişkenlikleri aslında bize burada ifade ediyor. Venüs'ün açısının olmaması biraz tedirgin edici. Bu saydığım sektörlerle alakalı iflaslar, kayıplar, bazı işte konkordatalar, büyük bu tarz firmaların kapanması, işten çıkarmaları, ekonomik olarak sarsılmaları gibi konulara işaret ediyor. Boğa burcunun yükselmesi ise halk olarak maddi manevi güvence arayışında olduğumuzu, yediğimiz, içtiğimiz, giydiğimiz her türlü malın alınabilir olmasını, Alamıyorsak sıkıntıların daha fazla ayyuka çıkmasını, paranın devalüe olmasından dolayı, değer kaybetmesinden dolayı alım gücünün azalması nedeniyle insanların sabırlarının sınanmasını, Koç burcu ateş ve öncü olduğu için isyanlar, özgürlük hareketleri, halkın daha çok sesini ortaya dökmesi, dünya çapında ayaklanmalar, grevler, özellikle şu anda gördüğümüz Fransa, İsrail gibi hareketliliğin artması, halkın daha çok ihtiyaçlarını ve özgürlüklerini daha çok dile getirerek ortalara dökülmesi, bu tarz konuları aslında meydana getirecek. ASC'ye çok yakın bir Uranüs var yükselen derecesine. Yanında da bir Merkür var. Bu da özellikle yani depremleri evet getiriyor olacak. Ülkemizden gözlemlenmediği için çok büyük bir deprem ülkemizde görünmüyor gibi gözüküyor şu an için. Dediğim gibi Güney Pasifik, Avustralya, Papua Yeni Gine, Yeni Zelanda gibi ülkelerde ve Güney Pasifik Okyanusu'nda deniz tabanlı yüksek çapta depremler olabilir. Plüto kareli olduğu için yönetici ve liderler tarafından baskılayıcı, halkın üzerinde manipüle edici söylemler, propagandalar, halkı sindirmeye yönelik bazı yaptırımların uygulanabileceğini de aslında bize burada vurgulayan bir tutulma var. Şu anda biliyorsunuz Fransa'daki yürüyüşler emeklilik yaşının 64'e çıkarılmasından dolayı halk yürüyüşe çıktı, sokaklara döküldü. Macron yine de geri adım atmadı. Buradaki işte Plüton'un yaptırımını bir örnek olarak size göstermek istedim. Şimdi sırada işte İsrail, Netanyahu olayları var. Bakalım neler meydana gelecek. Aynı zamanda Almanya, Amerika, Avusturya, bu hat üzerinden inen, aşağıya doğru inen Rusya özellikle hızlanacak, alevlenecek konuları, özellikle Rusya-Ukrayna savaşının hızlanması, hararet kazanması, Çin-Tayvan problemine Amerika'nın dahil olması, Amerika'nın içinde bulunduğu darboğazı kapatmak amacıyla birkaç ülkeye hani barış getiriyorum özetinde saldırılarda ya da işte sömürü olarak kendine bir kaynak araması gibi durumları da aslında bu tutulma destekleyecek. 12. evde olması gizli saklı Türkiye'nin yani İstanbul'a ve Ankara'ya göre çıkarılan haritalarda 12. evde gerçekleşecek olan bu tutulma halkın arkasından gizli saklı çevrilmiş devlet ya otorite figürleri, yöneticilerin özellikle gizlediği, sakladığı birçok ayrıntının ortaya dökülmesi, seçim öncesi özellikle bunların daha çok konuşulması, işte ittifakların bölünmesi, işte Muharrem İnce'nin bir yerden çıkması, Millet İttifakı'ndan istifaların olması ya da işte diğer bağımsız adayların çıkması gibi bazı bölünmelere sebebiyet veriyor.
Plüto burada devlet erkanını, otoriteyi ve liderleri de temsil ettiği için özellikle Güneş ve Ay, yani halk üzerindeki yaptırımlar, yeni zamlar, artışlar, boğa yükseldiği için gıda fiyatlarındaki değişken koşullar, Venüs ikizlerde sürekli değişiyor. Yani insanların alım gücünü bir şekilde artık market fiyatlarında etiketleri takip edememesi, her şeyin artması gibi durumlara sebebiyet verecek ve bu da insanların artık sabrını zorlamaya başlayacak, sinirlenecekler. Sokağa dökülme olarak tam söyleyemesem de en azından halkın sesini daha çok duyuracağı bir tutulma bizleri bekliyor. Tutulmanın süresi eşittir yıl anlamına geldiği için 2 yıl boyunca bu tutulma bayağı bir aktif olacak. Çıkardığım bazı tarihler var. Bu tutulmanın tetiklendiği tarihlerde biz daha çok etkisini görürüz. Özellikle 14 Mayıs, 19-20 Mayıs, 12-16 Mayıs arasında epey bir tetikleme olacak. İlk tetikleme 4 Mayıs'ta Ay karşıtlık yapacak bu tutulmaya. Sonrasında 7 Mayıs'ta Venüs sekstil yapacak tutulmaya. Kadınlarla alakalı olaylar gündeme gelecek. 12-16 Mayıs'ta Jüpiter kavuşum yapacak tutulmaya. Bu tutulma esnasında Jüpiter'in zaten 5 derece orbla oluşu olayların büyümesi anlamına gelir. Jüpiter büyüteç etkisi yaratıyor. Plüton'un buradaki kare yapması özellikle hani bazı olayların büyümesine çanak tutmak gibi. Plüto biliyorsunuz dünya astrolojisinde toplu ölümleri, katliamları, büyük salgınları, özellikle yeraltı konularını, işte foseptikleri, giderleri vesaire bunları anlatır. Kovada olması özgürlük hareketleri, halkın haklarını daha fazla dile getirmek için ortaya dökülmesi, biraz daha artık aşağıdan yukarıya doğru seslerin yükselmesi anlamına gelen bir tutulma aslında bizleri bekliyor olacak. Koç'un buradaki bencil ve sabırsız, kaza ve sakarlıklara açık halini bireysel hayatlarımızda dengeleyebilirsek bizim için güzel bir tutulma. Bireysel olarak niye? Jüpiter bize burada güzel şans ve fırsatlar getirecek. Ama global anlamda maalesef savaş çanlarının, askeri olayların, yanardağ patlamalarının, depremlerin ya da kazaların biraz daha artmasını Jüpiter büyüteç etkisi yaparak ateşi harlayacağı benziyor. Koç zaten ateş burcu. Burada Jüpiter'in onu büyütmesi, işte yanardağ aktivitelerinde daha fazla artışlar ya da hava olaylarında çok büyük değişimler. Mars'ın, Koç'un yöneticisi Mars'a baktığımızda zaten deklinasyon dışında ve zararda olduğu yengeçte, dolayısıyla kadınlarla alakalı kadınların zarar görebilmesi ya da işte burada beslenme, barınma, birebir ihtiyaçlarımızla alakalı bunların sıkıntıya düşmesi, Yangınlar maalesef meydana gelebilir. Yani şu gibi gözüküyor, sanki canlı bombalar ya da terör olaylarından dolayı ortaya çıkabilecek büyük yangınlar dünya çapında görülebilir olarak yansımış haritaya. Jeodezik olarak baktığımda, özellikle astrokartografik olarak açtığımda Uranüs hattının İstanbul üzerinden Bursa, Eskişehir doğusu, özellikle Isparta ve Antalya hattına doğru böyle inen bir Uranüs hattı var Marmara bölgesinden itibaren. Merkür ASC hattı ise özellikle Ege bölgesi, özellikle Yunanistan'la Ege arasındaki Ege Denizi, İzmir, Bodrum, Rodos olarak onun tam hemen doğusundan inen bir Merkür ASC hattı var. Tutulma hemen sonrasında Merkür Boğa'da retroya başlayacak. Finansal olarak cebimize giren para, harcadığımız para, doyduğumuz, ettiğimiz maddi manevi her türlü konfor ve ihtiyacımızı karşılayan konularla alakalı geri çekilip düşünme, muhasebe yapma, neyi nasıl biriktiririz, nasıl geçiniriz tarzında geçim derdine düşme konularını özellikle 16 Mayıs'a kadar gündeme getirecek. Koç dürtüseldir, hızlıdır, acelecidir. Jüpiter'in buradaki büyüteç etkisi harcamaları arttırabilir. Daha fazla dürtüsel olarak harcama yapmak isteyebiliriz ki kendimizi dizginleyelim. Çünkü tutulmanın hemen akabinde Güneş'in Boğa burcuna geçerek Plüto ile kare yapması özellikle pahalılık, artış, tarım ve hayvancılık konularındaki zahiyat, fiyatların daha da artması, alım gücünün azalması, refah seviyesinin iyice düşmesi gibi konulara işaret edeceğinden dolayı cebimizdeki paraya çok çok daha iyi sahip çıkmamız gereken birkaç ay bizleri bekliyor. Maalesef bunu da söylemek zorundayım. Ya büyük çaplı depremler bizim ülkemizde değil ama Güney Pasifik, Avustralya bu tutulmanın etki altında olacağı yerlerde, Güney Fransa'da buna dahil büyük deniz tabanlı depremler maalesef meydana gelebilir. Şimdi bu Plüto kareli Satürn paralel açılı zorlu enerjileri barındıran tutulmada aslında içsel şeytanlarımızı susturmamız gerekiyor. Kendimizi dizginlememiz, dingin, dingin bir ruh halinde olayları ele almamız gerekiyor. Neyse ki akabinde bu sefer seviniyorum Merkür Retrosu'nun hemen akabinde olması. Burada hani o artan öfkeyi biraz daha salim kafayla, geri çekilerek, dilimizin kemiği olsun konuşarak, biraz hani daha böyle hazmederek bir şeyleri ilerlemek adına bizi destekleyecek. Plüto biraz burada kadersel etkileri barındıracağı için kaderin dönüştürücü sınavları da maalesef bu tutulmada meydana geliyor. Hepimizin sınavları da olacağı gibi ama bireysel anlamda dediğim gibi Jüpiter'i iyi kullanabilirsek terfi elde etmek, atamalarda güzel yerlere gelmek, işte zam alabilmek, maaş zamı gibi ya da işte Ailede sözü geçen biri olmak gibi. Ailedeki otoritenin burada yerinin sarsılmasıyla alakalı eril figürler. Şimdi Plüton'un kare yapması baba gibi eril figürlerin, otorite figürlerinin sağlıklarına daha çok dikkat etmesi gerektiğine vurgu yapmakta. Koç başlı başına savaşı, askerleri, eril figürleri, orduyu ifade ettiği için savunmayla alakalı gündemin biraz daha ısınmasına burada sebebiyet verebilir. Ona dikkat edeceğiz. 12. ev her türlü psikolojik sorun, depresyon, pasif agresif anksiyetedeki artış, özellikle Koç olduğu için baş, kafa travmaları, migren atakları, gerilim tipi baş ağrıları, gözle alakalı göz kusurları, tansiyon problemleri, anevrizma olabilir, beyin tümörleri. Bunlara biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bu tarz geçmişiniz varsa bu tutulmada daha sakin kalmakta fayda var. Ama Plüto kareli olduğu için böyle bir öyküsü olan varsa hayatınızda ya da ailenizde onun sağlığıyla daha çok haşır neşir olmanızda fayda var diyebilirim temkin açısından. Şimdi bu tutulma, hibrit tutulma zaten 10 yılda bir meydana geliyor. Bundan önceki 2013'te, 2004'te, 2005'te meydana gelmiş. 2004'teki yine 29 derecede 119 nolu Saros döngüsünde. Bu seneki 129 nolu Saros döngüsünde ve 29 derece Koç'ta. 2004 ve 2023, yani 2004 yılını takiben hayatınızda yaşadığınız olaylara bir dönün bakın. Sonrasında da 2013 ve 2015'te nelerle karşılaştınız, karşılaştığınız sorunların ne kadarını halledebildiniz? Şimdi ise o sorunları artık bir finish çizgi, yani bitiş çizgisine geldiğimizin anlamıdır. Her ne kadar bu güneş tutulması yeni ay olduğu için başlangıçları anlatsa da 29 derece kritik ve bitişleri anlattığı için önce hayatımızda bize zarar veren, enerjimizi emen, bizden birçok şeye götüren kötü alışkanlık, kişi, olaylar, harcamalar her neyse onlara bir çizgi çekip hayatımızdan onları çıkarıp ayıklayıp ondan sonrasında Koç'un o başlatan ve enerjik haliyle yeni sayfa açmak, yeni başlangıçlar yapmak adına bizi destekliyor olacak. Alrisha sabit yıldızı burada birleştirici olarak gözüküyor. Evlilikler açısından mümkündür. Burada birleştirir. Ama Andromeda takım yıldızında olduğu için deniz tabanlı depremleri de tetikleyeceği aşikar gözüküyor. Evet, Türkiye üzerinde hemen açalım. Ülkemizin 11. evinde meydana geliyor. Meclis, parlamento, milletvekilleri, anayasadan çıkan kararlar, Burada sivil toplum kuruluşları, dernekler, bunları anlatan konularla alakalı önemli bitiş ve başlangıçlar, ayrışmalar ve birleşmeler meydana geleceğini bize gösteriyor. Özellikle seçimi de içine alan süreç içerisinde belli ayrışmalar ve birleşmelerle kadın figürlerinin daha çok ortaya çıkmasıyla, Merkür-Uranüs kavuşumuyla beraber beklenmedik açıklamaların kamuoyuna yansıması, işte bu birleşme ve ayrışmalara daha çok burada ithaf ediyor. Aynı zamanda da ülkemizin tam böyle karşısındaki Satürn'e ve Merkür'e de karşıtlık yapması gençler ve çocukların, onların sağlıklarına daha çok dikkat etmemiz konusunda da bizi uyarıyor. Sporcuların başarıları daha çok gündem olması gibi konular meydana gelecek. Burada canımı sıkan transit Mars'ın ülkenin natal Plüto'suyla kavuşması ve Mars'ın yengeçte olması özellikle kadınlarla alakalı can sıkıcı bazı gelişmeler ama aynı zamanda kadın figürlerin, liderlerin güç kazanması, değişim ve dönüşüm odaklı bir kadının daha çok bunu başlatması gibi gözüküyor baktığımızda. Bunu söyleyebilirim. Uranüs'üne burada Türkiye'nin Uranüs'üne bir 120'lik yapıyor bu Mars. Bu da tam böyle 10. eve yakın 9. evdeki bir Uranüs. Yani ülkenin, yönetimin, değişim ve dönüşümün tam böyle eşiğinde olduğunu bize söyleyen bir tutulma aslında bizleri bekliyor olacak. Ama Mars'ın Plüton'un üzerinde transitte olması ülkedeki işte o ayaklanmalar demeyeyim ama yürüyüşler, grevler, protestolar, işçi zamları ya da işte halkın geçinememesinden dolayı haklarını talep etmesi, bazı terörize durumlar, işte bir yerlerin işte ateşe verilmesi, partilerin böyle kuruluşların bombalanması tarzında ya da işte böyle protestolar, suikastler maalesef meydana gelebilir. Benim tavsiyem hem bu hafta yani 17 Nisan haftası hem de bu saydığım az önceki 12-16 Mayıs, 14 Mayıs, 19-20 Mayıs tarihlerinde güvenli olmayan yerlerde dolaşmayalım. Kalabalıklara çok fazla girmeyelim. Tenha, karanlık sokaklara çok böyle dolaşmayalım. Böyle hararetli kavgaların içine çekilmeyelim. Bu tarz kalabalık yerlerden uzak duralım ki can sağlığımız açısından daha güvenli olsun diyebilirim. 5 Haziran'da Venüs tutulmayı kareleyecek. Burada da aslında Bakacağız hani kadınlarla alakalı hangi gelişmeler gündeme gelecek, ona bakmamız lazım. 26 Haziran'da da güzel Merkür sekstil yapacak tutulmaya 28 derece İkizler. Bu da fikirsel olarak Betelgeuse, yine kadınlarla alakalı bazı konuların ön plana gelmesi. Koç her ne kadar eril ve erkekleri anlatırken Güneş'in burada tutulma olması Koç burcunda eril figürlerin ortaya çıkmasını burada çok vurgularken gördüğünüz üzere gerek Mars'ın yengeçte olması, gerek Venüs'ün daha sonra Betelgeuse'a ilerleyerek buna destek vermesi kadın figürlerinin daha çok ortaya çıkabileceğini ifade ediyor. Eski astrologların deyimine göre bu tarz tutulmalarda bir kadın, yaşlı bir kadının ölümü, aynı zamanda da bir erkek liderin vefatıyla alakalı konular bize burada yani eski kaynaklara göre edinilen bilgilerde yer almakta. Biz bireysel hayatlarımızda ne yapalım biliyor musunuz? 29 derece ve yakınlarında gezegenlerimiz varsa bireysel olarak Güneş, Ay, Venüs, Mars gibi daha dikkatli olalım. Dürtülerimizle hareket etmeyelim. Yani öfkemiz ve dürtülerimiz aklımızın önüne geçmesin. Biraz daha sağduyulu olmaya sizi davet ediyorum diyeyim. Burada Merkür'ün de Boğa'daki retrosu, hani biraz arkana yaslan, hayatının muhasebesini yap, cebine girenin çıkanın muhasebesini yap, alım satım gücünün, maddi ve manevi değerlerinin, öz değerinin muhasebesini yap diyen bir Merkür retrosu başlayacak. Hemen akabinde 16 Mayıs'a kadar biraz daha sakin durmakta fayda var diyebilirim aslında. Evet, aşağı yukarı her şeyi anlattım. Dediğim gibi baş ve migren ataklarına, öfkeli kavgalara, işte dediğim gibi bu canlı bombalar ya da terörize durumlara, terör saldırılarına biraz daha dikkat etmekte, kalabalıklardan uzak durmakta fayda var. Aynı zamanda araçlarla alakalı araba kazaları, trafikte dikkat dağınıklığı, öfke ve stresten dolayı işte arabadan inip birbirini dövenleri belki bu süreçte görebiliriz. Öfkesini kontrol edemeyenler ya da işte kazaya daha çok trafik kazalarının rastlanması gibi durumlar maalesef. Çünkü burada Mars kışkırtıcı olacağı için sağduyusu ve hani frekansı yüksek olmayan kişilerin öfkelerine yenik düşerek başlarını derde sokacaklarını ve diğer insanları da tehlikeye atabileceklerini maalesef görüyoruz. Biz daha dikkatli olalım. En azından bu videoyu izleyenler daha sağduyulu ve serinkanlı davranırlarsa bu tutulma kendileri için daha hayırlı olacaktır. Plüto karesi bireysel hayatlarımızda manipülatif olmayalım, güç zehirlenmelerine girmeyelim ama bize köstek olan her türlü alışkanlık, bağımlılık, kişi ve olayları hayatımızdan ayıklayarak, hafifleyerek, akışta olarak ilerleyelim ki buradaki tutulmadaki Jüpiter bizi yükseltsin, iyi yerlere getirsin, geliştirsin diyen bir koç tutulması özetle bireysel olarak bizlere bekliyor.
Farkındalıklı ilerlersek bireysel olarak bu tutulma güzel, global anlamda saydığım tehlikeleri içeriyor. O nedenle çok dikkatli olmak gerekiyor. Amerika bu süreçte bir atağa geçebilir. İsrail, Fransa, Almanya, Çin, Tayvan, Rusya ve Ukrayna'nın bu süreçte biraz daha ateşi harlayacakları maalesef görünüyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu koç tutulması hepimizin hayrına olur. Tabii ki de önce ateş ve hava grupları olumlu etki alacaklar. Eğer dürtülerini doğru kontrol edebilirlerse ve 29 derece yakınlarında bireysel gezegenleri varsa. Ama siz de bireysel haritanızda bu tutulma yaşanırken Plüto gibi, Satürn gibi kendi gezegeninizden bir kare alıyorsanız Satürn'ünüze ya da Plüto'nuza, işte orada sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Saydığım konular tansiyon, beyin kanaması, baş, kafa travmaları, migren atakları, kafaya alınabilecek her türlü kaza ve darbelere karşı dikkatli olmak. Siz biliyorsunuz bireysel doğum haritanızı. Bunlara göre dikkatinizi, önleminizi alırsanız bu tutulmayı daha kolay atlatırsınız demek istiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sakin, iyi bir tutulma geçiririz inşallah. Zaten bayram hemen Arife'de olacak. Bayramda umarım yine trafik kazaları bu tutulmayla beraber çok fazla olmaz ve insanlar umarım ucuz atlatır demek istiyorum. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. Biliyorsunuz hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Bir de şöyle bir şey var. Mars şu anda sınır dışında yengeçte zararlı olduğu için köpeklerle alakalı. Köpekleri beslemek, gözetmek, korumak, onları sinirlen kızdırmamak aslında ve köpeklere daha çok yardımda bulunmak bu tutulmanın bu malefik taraflarını biraz daha sağaltacaktır. Aklınızda bulunsun. Öyle de küçük bir tüyo vermek istedim. Bol bol nane çiğneyin, taze nane. İşte suya karıştırın, bekletin, için. Nane güzel bir sakinlik verir. Dua, zikir ne varsa işte ne seviyorsanız meditasyon, bu şekilde kendinizi rahatlatabilirsiniz. Koç sporu da anlattığı için yürüyüşler iyi geliyorsa yürüyün. İşte kickbox yapmak geliyorsa içinizden yapın. Ağır sporlardan uzak durarak enerjimizi deşarj edecek sporlarla meşgul olursak tutulmayı çok daha kolay atlatırız. En azından içimizdeki o şeytani dürtüleri daha kolay yönetmiş ve bastırmış oluruz. Kendinize iyi bakın. Beğenin, abone olun, destekleyin ki daha çok video çekelim. Hoşça kalın, mutlu bayramlar.